Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün CSGO rekabetçi videosu çekmiyoruz. Her videoya girişinde CSGO rekabetçi videosu yok bilmem kaçıncı falan diyordum. Öyle yapıyorduk. Öyle video çekiyorduk. Ha bugün sizlere rekabetçi girmeden önce kendinizi nasıl ısınabileceğiniz, böyle gidip de oraya direkt kalktığınızda CSGO'ya girip ben ısınmada ısınırım deyip ya adamlar bir anda bir bağlanırsa bir dakikada biz ne oluyor lan? Bir dakikada bir bağlanmayla falan olmuyor bu işler. O yüzden ben size günlük kendinizi alıştırabileceğiniz, nasıl ısınabileceğiniz bir map. Bu map'in ismi var işte Aim Build Training, şu Ületigal midir nedir bir adam yaptı. Genelde zaten herkes, hepiniz biliyorsunuzdur. Herkesin kullandığı şey. Bir de Nova 4'üm hala. Keleşe çıktım. Bak keleşe çıktım. İlk maçımı attım. Kazandım. İkinciyi attım, kazandım. Sonra arkadaşlarla gittik. Sürekli hile geliyor. İlk maçı kaybet, ikinciyi kaybet. Daha da girmedik. Akşam ben tek girdim. Bir oyuna girdim, hile çıktılar. 16'ya 1 girdim. Hem de Türktüler şerefsizler. Üstüne bir de ne olsun. Bir daha oyun girdim peşinden. Yine aynı adamlar geldi. Malum gene ağzımıza verdiler hileyle. Sonraki oyun girdik. Yine hile geldiler. Geliyor zaten, sürekli hile geliyor. Benim bir de fazla saatim yok da az saatim olduğu için genelde bana smurf olanlar, hile olanlar falan geliyor. Ne oldu? Keleşten Nova 4'e geri düştük. <laughs> Klasik. Çıktık düştük işte. Ben de dedim sinir, bir de fazla video atamıyordum. İnternette sorun falan vardı. Ben bile zor giriyordum. Telefonum internetini bağlıyordum. Şu anda bile telefonum interneti bağlı. Yani İnşallah telefonda şarjı %10 falan bitmez. Şimdi ben size böyle birazcık öğretici videolar çekmeye çalışacağım. Çünkü Yani genelde bunları bilmiyorlar. Daha devamı gelecek. Nasıl smoke atılır? Böyle Dust 2'de genelde Dust 2 oynadığım herkes, Türkler genelde Dust 2 oynuyor. Oynadığımız Dust 2 şeyleri bahsedeceğim ben size. Smoke'lar 5-6 tane böyle etkili smoke taktikleri var. Onları öğreteceğim size. Yani benim de rankım fazla yüksek değil. Yani bildiğim bilgileri size vermeye çalışacağım. Neyse, şu anki konumuza geçelim. Şimdi kalktınız, oyuna gireceksiniz. Ne yapmanız gerekiyor? Şöyle yapıyorsunuz beyler. Benden tavsiye şu köşe. Hangi köşeye alın lan? Hangi köşeye alsanız ki? Burada şeyler değişebilir. Benden tavsiye şu köşeye alın. Ne yapıyorsunuz? Bunu kapatıyorsun. Bunu kapatıyorsun. Bunu kapatıyorsun. İlk başta şöyle yakından yapıyor. İlk baş yakınlaştırıyorsun. Bayağı yakınlaştırıyorsun. Tek atmak istiyorsanız direkt bu şekilde armorları kapatıyorsunuz. Botların hepsi burada mı? Bak böyle oluyor. Genelde de böyle botlar üstü çünkü alan fazla olmadığı için. İlk başlarda yakından böyle. Ben de daha girmedim ısınmadım. Böyle yavaş yavaş. Kendinizi böyle ısınıyorsunuz, tamam mı? Böyle ısınıyorsunuz yavaş yavaş. Böyle kendinizi alıştırıyorsunuz beyler. Ben de daha yeni girdiğim için ben de tam vuramıyorum. Belli zaten. Böyle buralardan silahlar da seçebilirsiniz. Galiller arabilirsiniz böyle. Böyle galiler çift baratta diyordum, baretta. Revolver alın. Headshot alırsın, ne bileyim böyle. Ama genelde yapacağınız ne olacak? AK'mizi alacaksınız. USP'mizi alacaksınız. Böyle çalışacaksınız. Büyük bir ihtimal olacağınız budur. Çünkü CT düşebilir. Glock alırsınız. Glock çalışırsınız. Ama genelde yapacağınız ne? AWP alırsınız. Böyle. Şey çalışırsınız. Noskop. Ne bileyim. Böyle yaparsınız veya şey alırsınız. CT'de P2000 oynayanlar için. Tamam, böyle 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 vurmaya başladınız, böyle hızlı hızlı vuruyorsunuz, tamam mı şimdi böyle. Vuruyorsunuz çatır çatır böyle, artık alırsınız, tamam mı, böyle vuruyorsunuz. Çatır çatır böyle headshotlar indiriyorsunuz yakındayken. Alıştınız artık, tamam mı, yakına. Böyle dediniz burası artık kolay geliyor. Yükseltiyorsunuz bir adım. Bir adım yükselttiniz.
Böyle bir adım yükselttiniz. Alışıyorsunuz, alışıyorsunuz böyle, yine dediniz tamam burası da kolay gelmeye başladı. Ben de birazdan rekabetçi girebilirim. O yüzden ben de birazcık vurmaya devam edeyim de ben yine bu şekilde ısınma az oldu. Böyle vuruyorsunuz, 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 vuruyorsunuz. Vurdunuz, tamam mı? Yine alıştınız. Açtınız bir adım daha. Çalışıyorsunuz, çalışıyorsunuz yine çalışmaya devam, devam. No problem, çalışıyorsunuz. Böyle ısınıyorsunuz yavaş yavaş. Uf, sinirlendim ya, bayağıdır oynamadım. En sonunda böyle uzağa kadar açtınız, tamam mı? Oynamaya devam, devam. Devam. Isınıyorsunuz böyle, vuruyorsunuz çatır çatır yine böyle tak tak indiriyorsunuz adamları böyle çatır çatır. Tamam mı? Oğlum niye vuramıyorum? İndiriyorsunuz böyle tak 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 tak, ben indiremiyorum. Siz indiriyorsunuz ama. Bu da tek atmıyor anasını satayım. Biz böyle indir, siz böyle indiriyorsunuz, tamam mı? Takır takır böyle tak tak saydırıyorsunuz yine. Adamları siz saydırıyorsunuz böyle takır takır indiriyorsunuz, tamam mı? Alıştınız mı? Açın, açın. Hepsini açın şimdi. Hepsini açtınız. Burayı vurun zaten. Buradakileri vurun. Onlar dağılmaya başlayacaktır. Arkanıza, sağınıza, solunuza, her tarafınıza gidecektir. Sonra çalışın. Böyle çalışın, çalışın böyle. Böyle 360 derece dönün, bir şeyler yapın böyle. Dönün böyle 360 derece. Dönün. Vurun, çalışın, bu şekilde çalışın. Bu şekilde.
Bu şekilde çalışın beyler. Belki ne bileyim kadın da bayanlar da izliyordur ne bileyim. Beyler diyorum ama genelde. Çalışın bu şekilde. Bu şekilde. Bu şekilde bakıyorsunuz, çalışıyorsunuz bu şekilde. Çalışıyorsunuz böyle, çalışıyorsunuz, çalışıyorsunuz. Hiç durmadan indiriyorsunuz böyle. Çalışıyorsunuz böyle. Hiç durmadan, hiç durmadan indiriyorsunuz böyle. Tamam mı bu şekilde? Kafaya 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 çalışıyorsunuz böyle. Kafaya kafaya vuruyorsunuz, tamam mı? Yoruldunuz diyorsunuz ki lan bunlar hep durduğu yerde duruyor böyle. Bu ne bu böyle? Bu ne? Bu ne diyorsunuz böyle? Ha bir de şunu söyleyeyim bir dakika. Böyle mermi attığınızda çok fazla kan olduğunda bu map'te F'ye basın, silahınızı şöyle gösterme şeyine, o zaman siliniyorlar. Lan dediniz buna böyle çok basit dediniz. Burada yürüme şekilleri var. Böyle yürüyorlar. Şöyle yürüyebilirler. Şekilleri var. Hızları var. Hızını ayarlarsınız. Bak gördüğünüz gibi. Ne lan çok hızlı yürüyorsunuz şerefsizler. Veya otomatik. Böyle dolaşıyorlar. Size doğru geliyorlar. Gerizekalı gibi. Böyle, tamam mı? Bu şekilde. Oğlum ayarlarını değiştiriyorum işte. Tak tak tak. Böyle indirmeye çalışın. Ben tabi vuramıyorum. Eziyim tabi, ben vuramıyorum. Bir de genelde AWP oyuncusu olduğum için. Kardeş ölür müsün? Teşekkürler, teşekkürler, teşekkür, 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 teşekkürler, teşekkür, teşekkür. Vuramıyorum. Ben bayağıdır oynamadım çünkü. Ben bayağıdır oynamadım. Bir de tabi o yürüyen adam vurması daha zor. Duran adama göre. Sıkıldınız mı? Alın silah değiştirin. Desert Eagle oynuyorsunuz genelde. Siz Silver'da falan oynayanlar varsa. Alın Deagle'ınızı geliştirin. Headshot atın. Atın headshot. Atın böyle. Çatır çatır vurun böyle. Tarayın. Mesela bir adam önünüzdeyken tararsanız ne yapabilirsiniz? Tak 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 böyle tarıyorsunuz, ölüyor zaten. Tak. Bu şekilde kendinizi geliştiriyorsunuz böyle. Bu map yapımcısının aim kursları var böyle. Ne kadar sürede aim yerleri var böyle parkur gibi gidiyorsunuz, sağa dönüyorsunuz adam, sola dönüyorsunuz adam falan, o şekilde aim mapı da var. Onlara da bakabilirsiniz. Reaksiyon verme şeyleri var. Mesela böyle ortada bir kırmızı şey oluyor. Yeşil yandığında vurmak zorundasın bu şekilde, öyle bir şey de var. Yani dediğim gibi yani. Bu ne lan?
Mesela kendini dışarı çıkart. Nasıl dışarı çıkıyorduk lan? Bu neymiş lan? Ha, arkadaki rengi değiştirebiliyordunuz böyle. Gözünüzü alıştırabiliyorsunuz. Bunlar da şeyleri kapatıyor. Şunları kapatıyor. Mesela diyorsunuz ki lan şeyler dokunuyorum. Sürekli bir şey ayar değişiyor. Bu şekilde kapatıyorsunuz. Daha rahat olabiliyor. Buradan da şeyleri açıyorduk herhalde lan. Aynen böyle labirent gibi kapıları açtık, gidiyorsunuz böyle tak. Böyle vuruyorsunuz. Şunu vurdunuz. Şuradakini vurdunuz. Öl öl. Buradan çıktınız, döndünüz, şurada bir tane adam var, indirdiniz, spreyinizi attınız, indirdiniz, spreyinizi attınız, indirdiniz, spreyinizi attınız. Şuradakini gördünüz, şöyle kafasına vuruyorsunuz, tak tak. Vurdunuz, şuradakini gördünüz, spreyinizi attınız. Devam ediyorsunuz, bandinizi yapıyorsunuz, koşuyorsunuz, spreyinizi attınız, spreyinizi attınız, öldü. Oradakileri tak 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 indirdiniz böyle. Geldiniz, buradakini gördünüz, çektiniz, merminiz bitti, aldınız elinize deagle'ınızı, bakıyorsunuz kimseyi göremediniz. Şu aradan bakıyorsunuz, adamı gördünüz. Tak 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 tak. Ama tabi vuramıyorsunuz. Şuradakini gördünüz, tak diye kafasını vurun. Şuradakini gördünüz, tak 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 tak. Banninizi yapıyorsunuz böyle tak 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 tak. Bam yapıyorsunuz böyle yapıyorsunuz. Tabi benim eğimim yok tabi, ben noob olduğum için. Gördünüz, böyle atıyorsunuz direkt eğiminizi. Mesela uzaktaki adama sprey yapmaya çalışanlar görüyorum buradan mesela. O adama zaten ilk iki mermiden sonrası sekecek, bakın. Bak. Vuruluyormuş lan ama görüyorum böyle sprey yapmaya uğraşıyorlar. Mesela bir yerde bir görelim uzakta birini. Bunny ile ilgili de bir şeyler getireceğim karşınıza. Bak adam ta orada, buradan sprey atıyor adama. Bak sprey atıyorsunuz. Zor zar ölüyor bak. Gerçi benim de spreyim çok iyi değil de. Yani spreyin şeysini yapamıyorum aslında da, neyse çaktırmaya bak. Fazla spreyim iyi değil. Mesela tek spreyle şuradaki adamlar öldüremiyorum ben. O yüzden mesela ben uzakta görürsem kafa atmaya çalışıyorum direkt. Bu şekilde. Kafa atamadım ya, şöyle tak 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 yapıyorum.
Bak. Uzakta, çok mu uzakta, vuramayacağım mı? Çok mu eziksiniz? Ne yapıyorsun? Gördük, tak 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 böyle tarıyorsun. İkili ikili mermi at abicim. İkili ikili at mermini. Zorlama kendini mesela oynarken oyunda. Mesela görüyorum böyle adamın tarıyor böyle. Tek tek at böyle mermini. Tek tek bak gördün. At headshot'ını gördün. Yap burada spreyini çünkü çok yakında da değil ama yine gördün bak. Ya direkt kafaya atabilirsin zaten o adamı sen. Bak pozisyonu görüyorsan iyice çok, çok iyi bir şekilde headshot'ını vurabilirsin o adamın. Pozisyonu iyi koruyabiliyorsan. Pozisyon almışsan. Pozisyon almış durumdaysan bak. Tak tak böyle çık çık at çık çık at çık çık. Pozisyonunu almışsın sen zaten. O adamlar pozisyonu yok. Seni tam göremiyorlar. Sen böyle şey yapıyorsun. Bunun ismi neydi böyle çık gir yapıp mermisini boşa harcatıyorsun. O taramaya başlıyorsun ki sana sprey yapacak, yakındasın. O taramaya başlıyor. Mermisi sekiyor. Mermisi sekti sen çıkıyorsun, atıyorsun headshot'ını, bu kadar. Veya sen çıkıp yapıyorsun spreyini. Anlatabiliyor muyum yani? Görüyorum çoğu oyuncu böyle elinde yürüyerek ateş ediyor böyle. Vurursa vuruyor, vurmazsa vurmuyor. Değişik bir şeyler. Anlatabiliyor musun? Boşuna boşuna niye? Niye kendini yoruyorsun ki böyle? Anladın mı? Bu kadar basit yani. İleride daha iyi videolar yapmaya çalışacağım yani. Bak butu da bıçak yemesin diye böyle yapmışlar şerefsizler. Çum shot. Bam. Bam. Bu binde bir olacak bir şey o da. Buraya mesela hiç gitmez. Neyse arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler. Yani bunu biraz günde ne diyeyim bir yarım saat çalışsanız, 45 dakika, hatta bir 5-10 dakika çalışsanız yine eğiminiz düzelir. Çünkü eliniz alışacak artık. Eliniz alışıyor mesela. Şu adam gördünüz ya bak. Buna sıkarken diğerini gördüğünüzde mouse'u ne kadar çevireceğinizi anlıyorsun mesela. Bu kadar mı çevirmen gerekiyor? Bak. Ne kadar çevirmen gerekiyor? Bak şuradakini gördün. Ne kadar çevirmen gerekiyor? Ne kadar çevirmen gerekiyor? Ne kadar anlıyorsun zaten ne kadar çevirmen gerektiğini falan. Anlatabiliyor muyum arkadaşlar? Bu kadar yani. Gördün direkt. Ne gerek var böyle? Ben adama sprey yapacağım böyle tak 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 böyle bir şeyler yapıyorsun değişik değişik. Ya abi o spreyler falan ya, yalan yani. Genelde zaten adam ilk 3 4 6 mermi de ölüyorlar zaten. Bak benim size gösterebileceğim sprey taktiği. A D A D yapıyorsunuz hızlı hızlı bak. İlk mermiler oraya gidiyor lan zaten bu ne?
Bakın. İlk 6 mermide öldürüyorsunuz o adamı zaten. Bakın. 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 Bazılarını görüyorum şöyle yapıyor. Oturuyor şöyle bir şeyler yapıyor. Sprey yapmaya uğraşıyor. Ya abicim yap AD AD. Veya şu. Sıkmaya başladığınızda ilk 2-3 mermiden sonra oturun. İlk 2-3 mermiden sonra oturun böyle. Oturun şu şekilde. Bak. Bak şimdi. Sprey bak. Otur abi böyle. Otur. Otur. Senin crosshair'ın zaten otomatik olarak eğilecek yere. Otur bu şekilde. Otur. Otur abi bu şekilde. Neyse arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler. Başka bir videoda görüşmek üzere. Ben size daha iyi öğretici videolarla karşınıza çıkacağım.